Peki aşk için nelere katlanır insan? Aşk çok güzel bir şey. İnsanın ayaklarını yerden keser. Bir anda göklere çıkarır. Ama nadiren olur. O yüzden sımsıkı sarılırsın bulduğunda. Kaybetmek istemezsin. Kendi hayatından, kendi değerlerinden ne kadar ödün verebilir? Yediği darbe ne kadar büyük olursa olsun affedebilir mi? Bence hepsi. Aşk her türlü fedakarlık yapmaya değer. Ya şu trafiğe bak ya. Oo, benim restorana varmam 9'u bulur. Süper.
Gökyüzüne baktınız, hava kapalı. Trafikte de sıkışıp kaldınız. Muhtemelen işe de geç kalacaksınız.
Muhtemelen.
Tabii iyice canınız sıkıldı.
Hem de nasıl?
Her şeye rağmen pozitif düşünün.
Ha, pozitif düşünürsek hayat bize çıkar yollar sunar, değil mi? Ama öyle olmuyor işte. Sinan ahıyla şansımı kördüğüm yapmış ya. Gordiyon düğümü gibi. Hadi.
Kolay gelsin Yusuf abi.
Oo Sinan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya son verdiğim siparişleri restorana gönderdin değil mi?
Gönderdim evladım.
Sağ ol.
Sinan'ım bugün şanslı günün. İstediğim mantarlar geldi. Hem de yarı fiyatına.
İyi de bunların yurt içine satışı yok ki abi. Nasıl ikna ettin?
Bahtın açıkmış be evladım.
Bunlar elmas değerinde biliyorsun değil mi Yusuf abi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hayatındaki bu şanssızlığı kıracaksın kızım. Bu kördüğümü çözeceksin. Tolga? O bir mesaj olmalı.
Araba geliyor. Hey dur!
Hayır ya. Hayır, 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 hayır.
Günaydın millet.
Günaydın.
Günaydın şef.
Oo, günaydın paşam.
Günaydın. Gözlerim yaşardı. Erkencisin bugün.
Ya şu açılış yüzünden bir sürü iş ertelemiştim de sabahtan geldim onlara gömüldüm işte.
İyi yapmışsın. Ha, aklıma gelmişken Bülent, şu borcun senedini muhasebeciye verelim de borç meselesi kapansın artık. Biz de rahat edelim değil mi?
Tamam.
Ne tamam?
O iş bende abi. Rahat ol. Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Tamam, sana da.
Demir lastiği delmiş geçmiş. Demiri çıkarsak bile lastiği değiştirmen şart.
Ya gece yapsanız olmuyor mu bu işleri? Ya bir bitmedi şu asfalt işleriniz. Şart mı? Ne güzel yoluma gidecektim.
Halka hizmet götürmeyek mi?
Götürün, götürün, götürün. Ya sen niye sırıtıp duruyorsun? Komik bir durum mu var ortada?
Benim mizacım böyle.
Ay ne şeker. Keşke şuraya bir uyur levhası dikseydiniz de ben de nereye gittiğimi görseydim ya. Güler yüzlü emekçi kardeşim.
Koyduk. Küçük Burcu babacığım, koyduk. Emme şoförlere. Senin gibi daima gözü yukarılarda olanlar tabii göremiyor.
Güler yüzlü olduğumuz kadar şakacı ve çok bilmişiz de. Çok güzel. O zaman bana şunu da söyler misin güler yüzlü kardeşim? Ben bu arabayı ne yapacağım şimdi?
He. Vallahi kollarını sıva, lastiğini değiştir. Herkesin işi gücü var. Hadi arkadaşlar.
Ben nasıl değiştireyim bu lastiği? Ben işe geç kaldım ben. Allah Allah ya. Hayır ya, hayır ya.
Sabah sabah sinirimi zıplattı zibidi. Her yerde boy boy fotoğrafları.
Rıza Bey kahvaltınız hazır.
Ama çok yakışıklı değil mi başkanım ya? Ya bir kendime bakıyorum, bir ona bakıyorum. O insansa ben neyim? Gülüm ben de bir çay alayım.
Ya yakışıklı olsa kaç para yazar? Adam değil adam. Sen bırak da tavayı. Sonuçla gel bana.
Başkanım, Tolga'yı bulamadım. Ama uzun uğraşlarım sonunda menajerini buldum.
Menajerini ne yapacağız Zübeyir? Kapısına gidip biz de meşruiyet yiyeceğiz.
Şimdi böyle adamların her şeyi menajeri oluyor başkanım. Onu kesin aramıştır, o biliyordur yani.
Ha, iyi düşünmüşsün, aferin.
Taksi! Dur!
Allah Allah. Pelin Hanım arıyor.
Aç bakayım ne istiyor?
Alo.
Buyurun Pelin Hanım.
Zübeyir, benim arabam lastiği patladı. Bizim çiçekçinin oradayım. Gel arabayı al. Yardım et, acelem var.
Ne diyor?
Lastiği patlamış, acelesi varmış, yardım et diyor.
Hadi fırla fırla fırla.
Geliyorum Pelin Hanım.
Tamam.
Çay da içemedik ha.
Dur dur dur. Of. Ya biriniz durun bari ne olur. Dursana. Ay hepsi dolu. Kahretsin.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.